O zaman sen hiç otobüse binme. Yoksa oğlan seni görürse ortalığı ayağa kaldırır şimdi. Bizim de işimiz biter. Biz en iyisi takibe devam edelim.
Doğru söyledi işte bu sefer. İkimiz de inanmadık.
Çocuk bize yalvardı. Sırf ona inanalım diye yalvardı.
Bana da yalvardı. Ben de inanmadım.
Peki amirim, bu iki adam ne olacak?
Önce kızlarını kaldırdılar ortadan bir sebepten ötürü. Sonra gelip kayıp ihbarı yaptılar. Sanki olayla bir ilgileri yokmuş gibi. Yani büyük ihtimalle öyle.
Amirim, şahısların evine gönderdiğimiz araç boş döndü. Adamlar ortada yok.
Merkeze gerekli bilgileri geçin. Ekiplere bülten dağıtılsın. Bakın, benim tanıdığım Mehmet Can, o iki adamdan bu evin içinde kaçtıysa ki arkadaki izler onu gösteriyor, dışarıda kolay kolay yakalanmaz. Oğlunuz bir felaket. Onun gibisini görmedim.
İnşallah dediğiniz gibi olur amirim.
Bir şey öğrenirsem size hemen haber veririm. Yalnız siz de bir şey öğrenirseniz lütfen bizi bilgilendirin.
Tamam.
İyi geceler.
Ne yapacağız Ali?
Sen... Alo, amirim.
Merhaba Ali Bey. Maalesef bir gelişme yok. Geniş çaplı aramalara devam ediyoruz. Bir gelişme olursa sizi haberdar ederiz. Merak etmeyin.
Anladım.
Yok mu bir haber?
Allah canı almaya Maho. Ya bir Allah'ın kulu baksın hele. Koskoca ağaya kapı açtırıyorsunuz. Allah. Oo Seyfo. Hoş geldin. Hayırdır sabahın köründe?
Kusura bakma ağam. Bu saatte rahatsız ettim. Ama size birini getirdim. Gelirken yolda buldum.
Memo!
Hanımım koş koş, Memocan gelmiş.
Vaş! Aslanım, aslan parçam. Ah, oley kurban sana, kurban. Büyümüş de tek başına. Ah! Ne? Sen nasıl geldin buraya ta İstanbullardan?
Babaya olacak hayırsız bir telefon edeydi ya.
Onlar buraya geldiğimi bilmiyor.
Ne nasıl yani?
Evden kaçtım ben.
Memo ne diyorsun sen?
Mecbur kaldım dedi, katiller evimizi bastı. Yalnızdım ben evde, canımı zor kurtardım.
Ana ne diyorsun oğlum, ne katili ne baskını?
Ağam ne söylüyor bu çocuk?
Doğru söylüyorum dedi.
Tamam sonra konuşuruz. Hadi geç bakalım. Geç içeri oğlum geç. Gel.
Haber vermek lazım hemen.
Kime?
Kime olacak? Anasına babasına.
Ya bu acelesi yok. Hele bir kendimize gel
Aa!
Acelesi yok dedim Esma. Acelesi yok. Anladın mı?
Aa!
Hadi, hadi.
Baba, bak bu iş yaş. Ulan belli ki kapağı sağlam yere attı. Ağa konağı. Kale gibi. Burayı da mı basacağız?
Basacağız. Gerekirse basacağız. Söylenip durma, hadi yürü.
Ay yok, ben daha fazla tahammül edemeyeceğim.
Karakolu arıyorum.
Anne gerek yok. Ali zaten karakolda. Bir şey olsa arar.
Ali'nin keyfini mi bekleyeceğiz burada? Aramıyor işte, aramıyor.
Sakin ol Nur. Lütfen sakin ol.
Adnan, senden rica ediyorum. Lütfen sakin ol Nur, sakin ol Nur deyip durma. Daha çok geriyorsun, daha çok sinirleniyorum.
Aman zaten herkes yeterince üzüntülü. Bir de seninle uğraşmayalım. Öf.
Bak babana dinle Nur. Hazır akıllıca bir laf etmişken.
Bana bak. Sen de orada yayılıp durma. Koş, arabayı temizle, yıka, motoru çalıştır. Hadi koş. Bak hadi.